Acıdan gözlerim kararmıştı kahraman. Kerem'i kara toprağa vermek beni kahretmişti. Kendimi tanıyamıyordum. Aklım, yüreğim, gözlerim kararmıştı. Çok canım yanıyordu, çok.
Kalk abla, kalk. Sen nasıl bu hale geldin abla? Nasıl yaptın bunu?
Öldürmek istedim. Siz de evlat acısıyla kavrulun istedim. Her şeyin nedeni Elif diye düşündüm. Hastaneye gittim. Sessizce odaya girdim, bebeği aldım ve sahile gittim. Denize atacaktım. Ama yapamadım. Ama yapamadım, kıyamadım. Nasıl kıyarım? Günahsız öyle bakıyordu yüzüme. Sonra Gültenlere götürdüm. Siz bakın dedim. Yaptığım deliliğin farkına vardım. Ne olur affedin beni. <laughs>
Meryem, sen ne yaptın böyle?
Kahraman, yaptığımın affedilir tarafı yok biliyorum. Sen benim oğluma babalık yaptın. Yıllarca hayattaki en büyük dayanağımız sen oldun. Böyle bir acıyı yaşatmaya hakkım yoktu. Kimseye yoktu. Toprağa iyi bakın. Biliyorum artık benim bu evde yerim yok. Sizin yüzünüze bir daha bakamam. Bu evde yaşayamam.
Ah canım, ah kızım.
Meryem Hanım. Gitme. Bizimle kal.
Ben seni anlıyorum. Bebeğim kaybolduğunda başka annelerin bebeklerini almak istedim. Bu öyle bir acı ki baş edilmez. Ama sen bana oğlumu getirdin ya. Dünyaları verdin bana.
Gerçekten beni affettin mi?
O ne demek öyle? Bundan sonra yaralarımızı beraber saralım. Toprak sana da bana da umut olsun.
Kahraman.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun oğlum yine kucağımda. Dünyam geldi kahraman. Artık nefes alabileceğim.
Biraz da babası hasret gidersin, ver bakalım. Gel. Kokusunu nasıl özlemişim. Nasıl bir yürek var sende?
Neden?
Senin yerinde kim olsa ablam asla affetmezdi de ondan.
Ben ne yaptım ki kahraman? Ben onu anladım. Neler yaşadı, neler hissetti. Toprak kaybolduğunda aklımı kaçıracağım zannettim. Kendinde olsaydı yapmazdı böyle bir şey. Bizim yardımımıza ihtiyacı var. Biz ona destek olacağız. O da bize.
Ah canım. Ah güzel kızım benim. Geçecek. Hepsi geçecek, göreceksin.
Anne ne olur yalnız kalayım biraz. Ne söylesen teselli etmeyecek. Hatamı da unutturamayacak.
Tamam. Tamam.
Elif Hanım bol bol emzirin. Sarılık daha tam olarak iyileşmemiş. En iyi ilaç anne sütüdür. Aksi takdirde tekrar fototerapiye almamız gerekebilir.
E, emzirim tabii.
O iğne niçin?
Aa, biraz kan alacağız topraktan.
E, iyi ama çok minik değil mi daha?
Evet. Tahliller için gerekli bu. Hem sarılığın durumunu da daha net anlarız. Siz topuğunu açın.
Şş, tamam. Geç tamam aşkım. Çok kızdım doktora. Ağlattı oğlumu.
Ya adam işini yaptı, ne yapsın? Kan alması gerekiyordu, aldı.
Çok ağlattı ama.
Korkmaz benim oğlum. Cesurdur o. Babasına çekmiş aynı.
Ne numaracısın sen de. Senin de için gitti.
Senin de gözüne hiçbir şey kaçmamış. Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum kahraman. Tek bildiğim onu pamuklara sarmak istediğim.